Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanlığı tarafından kadına yönelik şiddeti önlemek adına Yaşam Hak Projesi hayata geçirildi. Proje kapsamında kadına şiddete son sloganıyla yola çıkan ve seksen bir ili dolaşarak İstanbul Sözleşmesi'ni anlatmayı amaçlayan Yaşam Hak Otobüsü'nün ikinci durağı Bolu oldu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen, Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka ile beraberindeki heyet Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ı makamında ziyaret etti. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları M Y K üyeleri Armağan Akgüz, Aliye Ersever, Yaşam Hak Komisyonu üyeleri Emine Demirel Aksoy ve Sema Akdemir'den oluşan heyet, Yaşam Hak Otobüsü'yle Ankara'dan yola çıktı. Heyetin ilk durağı Eskişehir, ikinci durağı ise Bolu oldu. Heyet, Bolu Belediyesi önünde Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ve eşi Meral Özcan, Bolu Belediye Başkan Yardımcıları, Cumhuriyet Halk Partisi İl Kadın Kolları Başkanı Zuhal Işın Toker'le partililer tarafından karşılandı.
Çok değerli Kadın Kolları Genel Başkanımız.
Gerçekleşen ziyarette Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Aylin Nazlıaka ile uzun yıllar milletvekilliği yaptıklarını belirterek Bolu'da ağırlamaktan mutluluk duyduğunu ifade etti. Kırsalda yaşayan kadınlara ulaşma konusunda sıkıntılar yaşandığına dikkat çekti.
Tabii Gökçe Hanım e, bizden genç, o e, M Y K'mızın en genç üyesi değil mi?
Evet, evet.
E, tabii bizim yine eskiden tanıdığımız bir arkadaşımız. Ama Aylin Hanım'la Sayın Kadın Kolları Genel Başkanımızla birlikte milletvekilliği yaptık uzun yıllar parlamentoda. E, birlikte omuz omuza mücadele ettik, yoldaşlık ettik. E, bugün kendisini Kadın Kolları Genel Başkanı sıfatıyla burada ağırlamaktan özel bir mutluluk duyuyoruz. E, kadınlarımız, e, kadın kollarımızın çalışması e, son derece önemli. Çünkü toplumumuzun yarısı kadınlardan oluşuyor. Ama bizim kadınlara, özellikle kırsaldaki kadınlara e, ulaşamama gibi, anlayamama gibi sorunlarımız var. Ama ben Kadın Kolları Genel Başkanımız olduktan sonra zaten Aylin Hanım'ın ne kadar çalışkan bir insan olduğunu milletvekili döneminden biliyorum. Şimdi adım adım Türkiye'yi dolaşıyor yol arkadaşlarıyla birlikte, Sayın Genel Başkanımız yardımcımızla birlikte. Ee, İnşallah çalışmalarınız meyvesini verecek.
Başkan Özcan, şiddete maruz kalmış katledilmiş kadınların isimlerinin Bolu'da yaşatılması konusunda hassas davrandıklarını vurguladı.
Bugün tabii belediye ziyaretinden sonra da e, katledilen kadınlarımızın isimlerini bazı cadde ve sokaklara verdik. Orada da sembolik olarak bu caddelerin e, bir tanesinin veya iki tanesinin açılışını hep birlikte gerçekleştireceğiz. Onların E, şiddete maruz kalmış, katledilmiş e, kadınlarımızın isimlerinin Bolu'da yaşatılması konusunda hassas davranıyoruz. Bugün de inşallah Sayın Genel Baş, Genel Başkanımızla, Kadın Kolları Genel Başkanımızla ve Genel Başkan Yardımcımızla e, birlikte, sizlerle birlikte e, Özgecan Aslan Bulvarı, Emine Karabulut e, Caddesi olmak üzere, e, üç başta olmak üzere üç ayrı e, caddenin açılışını da birlikte gerçekleştirmiş olacağız.
Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın Boluluları mutlu edecek uygulamalar yaptığını ifade ederek kadına yönelik şiddetle mücadelenin önemine vurgu yaptı.
Şimdi görüyoruz ki Bolu Belediye Başkanı olarak da Boluları e, olabildiğince mutlu edecek uygulamalar yapıyor. Ama özellikle bugünkü yapacağımız e, etkinlikle birlikte kadınların gönlünde taht kurduğunu söylememiz gerekir. Çünkü gerçekten kadına yönelik şiddetle mücadelede erkeklerin de nasıl bir tavır aldığı, erkeklerin de bu mücadelenin içerisinde aynı duyarlılıkla nasıl yer aldığı bizler için çok önemli, çok kıymetli. Bunun için ayrıca size teşekkür ediyoruz ve diliyoruz ve umuyoruz ki bu kız kardeşlerimizin adını orada yaşatalım. Ama başka Özgecanlar, başka Münevver Karabulutlar, başka Emine Bulutlar olmasın.
Şiddet mağduru kadınların toplumdan kendini izole ettiğini dile getiren Aylin Nazlıaka, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak kadınların yalnız olmadığını belirtti. Hayata geçirdikleri projeye dair de bilgiler vererek amaçlarından bahsetti ve üç yüze yakın kadının hayatına dokunduklarını söyledi.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak Yaşamak adında bir projeyi hayata geçirmiştik. Bu projede bir çağrı merkezi kurduk ve dört yüz kırk dört seksen iki seksen beş numaralı çağrı merkezimizi arayan herkese buradan ücretsiz psikolojik hizmet, ücretsiz danışmanlık hizmeti, hukuki destek hizmeti ve aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinin olduğu yerlerde de barınma ihtiyacının karşılanması noktasında yardımcı oluyoruz. Kız kardeşlerimize hakikaten görünmez bağlarla bağlı olduğumuzu ifade ediyoruz. Onlara yalnız değilsin, siz biz varız diyoruz. Çünkü biliyoruz ki özellikle şiddet mağduru olan kadınlar kendini toplumdan çok izole ediyor. Yalnızlaşıyor, kendini değersizleştiriyor. O yüzden kendilerini yalnız hissetmesinler diye kadın kolları olarak onları kollarımızla sarıp sarmalıyoruz. E, bu proje tabii oldukça ses getiren bir proje oldu ve bugüne kadar üç yüze yakın kadının hayatına birebir dokundu. Yani belki biz olmasaydık o kadınlardan bir kısmı bugün hayatta olmayacaktı.
Bolu'nun kendileri için önemli bir il olduğunu kaydeden Nazlıaka, kadına yönelik şiddet konusunda yüreğinde insan sevgisi olan kadın erkek herkesin vicdanının sızladığının altını çizdi.
Ee, Bolu bizim için önemli bir kent. Dediğim gibi bir cumhuriyet kenti.
Ve burada bu kız kardeşlerimizle ilgili oluşturulacak olan duyarlılık aslında kentten kente yayılmasında da önemli bir etki sağlayacak. Şimdi bugün burada bu etkinliği yaptıktan sonra size bir hediyemiz de var. Bolulu kız kardeşlerimize bir hediyemiz de var. Onlara kadın kooperatifimizin e, ürünü olan bir ata tohumu getirdik. O ata tohumunu e, Bolu'ya vereceğiz ve Bolu'dan aldığımız bir ata tohumunu da diğer ilimize götüreceğiz. Böylelikle bir yandan kadın emeğini birleştirirken diğer taraftan yüreklerimizi de birleştirmiş olacağız.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen, Türkiye'nin zor bir dönemden geçtiğine işaret ederek İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesine ilişkin konuşarak sözleşmenin içeriğine değindi.
Tabii Türkiye'de bugün çok zor bir süreçten geçiyoruz. Ee, bir yandan pandemi, bir yandan artık ekonomik kriz bile diyemiyoruz. Ekonomik buhranla mücadele etmeye çalışıyoruz. Esnafın, işçinin, çiftçinin, gençlerin hali ortada. İşsiz gençlerin sorunları ortada. Ama bir yandan da pandemiyle birlikte artan birçok problem var. Bu problemlerin en başında da kadına yönelik şiddet geliyor. Ne yazık ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ortaklaştığı bir kanunun üzerine yıllar geçiyor ve İstanbul Sözleşmesi tek bir kişinin bir gece yarısı kararıyla feshediliyor. İstanbul Sözleşmesi ne diyordu? Neden önemliydi bizim için? İstanbul Sözleşmesi kadına yönelik şiddeti sonlandırmak için çok net bir yöntem ortaya koyuyordu. Kadına yönelik şiddeti önlemek, kadını şiddetten korumak, eğer koruyamıyorsa, bir şekilde şiddet gerçekleşiyorsa etkili bir şekilde soruşturmak ve cezalandırmak ve bunun da ötesinde toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayarak bütüncül politikalar yürütmek. Aslında bu formülü bize sunuyordu İstanbul Sözleşmesi. Şimdi burada o yüzden sadece kadınlarla ilgili bir mesele değil bu, sadece kadına şiddetle ilgili bir mesele de değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gasp edilen bir iradesi var. İşte o yüzden kadın kollarımızın yaptığı bu çalışma, aynı zamanda belediye başkanımızın gösterdiği bu duyarlılık bizim için çok kıymetli. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıkmak, kadına yönelik şiddete son demek ve yaptığımız bu çalışmalar aslında milletin iradesine sahip çıkmak anlamına geliyor bizim.